Merhaba arkadaşlar. Fatoş'un mutfağına hoş geldiniz. Bugün tatlı mayhoş, çok güzel Hindistan cevizli kayısı topları tarifimiz var. Önce 5-6 tane kayısıyı iyice yıkadıktan sonra dilim dilim keselim. Küçük parçalar halinde. Kestiğimiz kayısıları blenderdan püre haline getirelim. Püre haline gelen kayısılarımızın içine yine 5-6 kaşık Hindistan cevizi ilave ediyoruz. Yine 4-5 kaşık damağınızın tadına göre bal ilave ediyoruz. Eğer kayısılarınız çok tatlıysa bal koymayabilirsiniz. Ve bu üç karışımı iyice karıştıralım. Çok yumuşak olursa karışım Hindistan cevizini tekrar ilave edebilirsiniz. Orta katılıkta olana kadar. Tekrar iyice karıştıralım. Bizim kayısılar fazla tatlı olmadığı için ben 1-2 kaşık daha bal ilave ettim.
Kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Hindistan cevizinizi, balınızı tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Çok güzel, tatlı, mayhoş bir ikramlık oldu. Yaptığımız karışımı avucumuzun içinde top top yuvarlayalım ve ortasına içine kayısı çekirdeği bir veya iki tane koyabilirsiniz. Fındık da koyabilirsiniz. Ben kayısı çekirdeğini uygun buldum. Evde de vardı. Yuvarladığınız kayısı toplarına Hindistan cevizine buluyoruz. Aynı şekilde elimizle top top yapıp içine kayısı çekirdeğini koyup Hindistan cevizine buluyoruz. Ve sonuçta çok güzel, tatlı, mayhoş bir ikramlık oldu. Herkese tavsiye ediyorum.
Gördüğünüz gibi karışımı top top yapıp ortasına kayısının çekirdeğini koyuyoruz ve Hindistan cevizini buluyoruz. Hepsini bu şekilde yapıyoruz. 5 tane kayısıdan bir tabak ikramlık. Çok güzel oldu. Herkese afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyiniz.